Merhabalar, şu anda Türkiye'nin çok katlı en büyük sanayi sitesi ve İstanbul Anadolu yakasının en büyük ticaret merkezi olan İstim Tuzla projemizin açık teraslarındayız. Projemizi kısaca özetleyecek olursam, birinci etabı toplam 35.000 metrekare oturuma sahip 5 katlı ve kat yükseklikleri 8 metre olan toplam 777 bağımsız bölümden, yani dükkandan oluşan kompleks bir proje.
İnşaatımız da %90 seviyelere geldi. Bazı imalatlarımız devam etmekte. Bunlardan bir tanesi izolasyon imalatları. İzolasyonla ilgili olarak da dünyanın saygın markalarından teklifler aldık. İlk toplantıda zaten Spreyman ve yöneticileri pozitif bir reaksiyon gösterdiler. Biz o enerjiyi onlardan hissettik ve aldık. Spreyman son derece prensipli, ilkeli tavırlar sergileyen, söylediği işleri zamanında yapmaya gayret eden ve yapan bir yapısı var.
Projemizin 40.000 metrekarelik açık teraslarında Spreyman ailesi olarak su yalıtım imalatı yapmış olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz. Su yalıtım uygulamasının aşamalarını özetleyecek olursam, mevcut döşeme betonunun silinmesi, vakumlanması, epoksi astar uygulaması çift kat olarak ve akabinde Köster Kur 560 hibrit sprey poliüre teknolojisiyle imalatın sonlanmasıyla meydana geldi. Su yalıtım imalatından sonra da polietilen naylon ve geotekstil keçe ayırıcı tabakaları serilerek ortalama 20 cm kalınlığında saha betonu atılarak açık terasımız yaya ve araç trafiğine açık hale geldi.
Yapılan işin hacmi ise çok ciddi bir hacimde iş yapıyorlar. Her firmanın organizasyonunu gerçekleştirebileceği nitelikte bir iş değil. 40.000 metrekare teras yüzeyin izolasyonuyla uğraşıyorlar.
Spreyman ailesi olarak 40.000 metrekarelik açık terastaki su yalıtım uygulamamızı 2,5 ay gibi kısa bir sürede teslim etmenin de haklı gururunu yaşıyoruz. Bunu da teknik ekibimizin şantiye yönetimiyle olan koordinasyonuna, teknik ekipman gücümüzü ve Spreyman ailesinin 20 yılı aşkın iş tecrübesine bağlıyorum.
Bu anlamda Spreyman'ın tüm çalışmalarına ve ekibine Şahsım ve firmam adına çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca şunu da ifade etmeliyim. Böyle nadide bir projede İstim Tuzla Proje Yönetiminin Spreyman ailesi olarak tarafımızı tercih etmesinden dolayı da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Ve sıkar geçeriz diyorum.